Merhaba arkadaşlar, İstanbul Bienali'nin direktörüyle birlikteyiz. Bige Örer, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Dün biraz hazırlanayım diye metni okudum. Kısaca bir okuyayım. Küratöryel metin, yani küratörlerin ana fikri diyebiliriz. Şöyle başlıyor. Bu bienal tatlı, olgun meyvelerle kaplı ulu bir ağaç olmak yerine kuşların uçuşundan, bir zamanların bereketli denizlerinden, yer küreyi yavaşça yenileyen ve besleyen kimyadan bir şeyler öğrenme arayışında ve devam ediyor. Bayağı şiirsel bir metin. Ne demek isteniyor burada? <laughs>
Bu Bienal'in gerçekten merkezinde şiir var. Farklı bir dil arayışı var ve bu Bienal'in aslında hazırlıklarına başladığımızda Covid on dokuz sağlık kriziyle hepimiz başa çıkmaya çalışıyorduk. Ve o noktada fiziksel bir sergi gerçekleştirip gerçekleştiremeyeceğimiz bile belirsizdi. Normalde Bienallerde hep böyle tamamlanmış eserleri, tamamlanmış bir sergiyi izleriz, deneyimleriz. Ama bu Bienal'de biz içinde bulunduğumuz aslında krizi göz önünde bulundurarak belki de böyle meyve vermiş bir ağaç yerine sürece yayılan, farklı projelerin aslında farklı zamanlarda başlayıp tanımlanan Bienal tarihlerinin sonrasında da devam edebileceği bir kurgu üzerinde düşündük.
Peki Flu T V'nin özel soruları vardır biliyorsunuz. <laughs> Bienal nedir hocam?
Bienal iki yılda bir gerçekleşen sanatsal etkinlik. İstanbul Bienali bin dokuz yüz seksen yedi yılından beri İstanbul Kültür Sanat Vakfı tarafından düzenleniyor ve özellikle güncel sanat alanında dünyadan o dönemin farklı sanatsal üretimlerini, bilgi üretimlerini İstanbul'a getirerek Türkiye'nin güncel sanatını da dünyayla buluşturmayı hedefliyor.
Şimdi bu güncel sanat, modern sanat meselesi hep karışır Türkçe dolayısıyla. Bir onu da açıklayalım. Güncel sanat nedir?
Güncel sanat bugün üretilen sanat. O dönemin toplumsal, siyasal, kültürel çeşitli meseleleriyle derdi olan, gerçekten o dönemin ruhunu yansıtan sanata güncel sanat diyebiliriz. Her daim içerisinde böyle deneyselliği, aslında farklı formları sunmayı, yenilikçi bir şekilde günü yakalamayı ve geleceğe de bakmayı beraberinde getiren sanat formu. Bir yandan da geçmişteki hesaplaşmaları da tabii ki bugüne taşıyan bir alan.
Siz çok uzun süredir direktörüsünüz bu Bienal'in. Kaç yıl oldu?
Evet, iki bin sekiz yılından beri Bienal'in direktörlüğünü yapıyorum.
Ama küratörler değişiyor.
Evet, her Bienal'de farklı bir küratör, küratöryel kolektif davet ediyoruz.
Onu nasıl seçiyorsunuz?
Bienal'in bir uluslararası danışma kurulu var. Bu danışma kurulu içerisinde sanatçılar, küratörler, sanat profesyonelleri yer alıyor. Bienal'in sonunda bir değerlendirme yapıp bir sonraki Bienal'in küratörlerinin kim olacağına karar veriyoruz.
Peki bu yılki küratörler kim?
Ute Meta Bauer, Amar Kanwar ve David Te. Bu Bienal'de aslında Batı dışındaki sanatsal pratiklere odaklanmak istemiştik ve geçen Bienal'de ele aldığımız ekolojik kriz ve yedinci kıtada ilgilendiğimiz aslında meselelere Farklı yaklaşımları bu Bienal'de de taşımak istedik. Küratör seçildikten sonra kavramsal çerçeveyi destekleyecek araştırma sürecimiz var. Eş zamanlı olarak sanatçılar, Bienal'e davet edilecek farklı katılımcılar üzerine çalışmalar yürüyor. Davetler götürülüyor. Kimi zaman yeni projeler üzerinde çalışılıyor. Yeni üretimleri mümkün kılmaya çalışıyoruz.
Bir çağrı yapılıyor mu? Call to project gibi bir şey.
Açık çağrı yapmıyoruz artık. Eskiden yapardık. Çok fazla sayıda açık çağrı yaptığımız zamanlarda böyle iki binin üzerinde başvuru aldığımız ve ondan sonra da o başvuruların içerisinde aslında Bienal'in her Bienal'de yaklaşık elli ile yüz arasında sanatçı davet ediyoruz.
Onları da buraya getiriyor musunuz? Yani ağırlıyorsunuz.
Evet, evet İstanbul'a geliyorlar. Kimisi araştırma gezisine geliyor, farklı mekanları geziyor ya da Türkiye'nin farklı illerinde araştırmalarını sürdürebiliyorlar. Sonra da hem prodüksiyon, üretim aşamasında hem de kurulum aşamasında ve ondan sonra da tabii ki serginin açılış haftasında burada oluyor sanatçılarımız.
Prodüksiyonu siz mi karşılıyorsunuz?
Prodüksiyonu biz destekliyoruz, evet. Bizim doğrudan İstanbul'da ürettiğimiz eserler de oluyor. Kimisi bizim Bienal ekibimizin koordinasyonunda gerçekleşiyor.
O eserler sonra ne oluyor?
Sanatçılara geri gönderiliyor.
Ha, sizin malınız olmuyor.
Yok, hayır.
Gönderilmesi imkansız olan şeyler yok mu?
Elbette var. Öyle durumlarda da sonuçta sanatçılarla bu konuşmaları hep yapıyoruz. Aslında her eser için yeni bir yol da bulunabiliyor.
Sıradan insanın merak edeceği bir şeyi ben de merak ediyorum. Sanatçılar para alıyor mu bu iş için?
Sanatçılara belirli bir ödeme yapılıyor. Tabii ki müthiş bir emekleri var. Aylarca Biennale'de gerçekleştirecekleri eserler için çalışıyorlar.
Öncesinde gelmek lazım falan filan. Onları hep karşılıyorsunuz herhalde.
Tabii ki onlar işte seyahatleri, prodüksiyonu, sigortalar, bu gibi giderler tabii ki İstanbul Bienali tarafından karşılanıyor.
Peki bu anlamda aslında bir grant kazanmak gibi mi bu? Yani İstanbul Bienali'ne çağrılmak veya kabul edilmek. Bütün Biennaller için soruyorum bunu.
Evet, yani aslında her Bienalin farklı bir yapısı var ama İstanbul Bienalinde biz elimizden geldiğince kaynakları bir araya getirerek aslında sanatçıların hayal ettikleri ve gerçekleştirmek istedikleri projelerin gerçekleşmesi için de işte finansal bir katkıyı da bir araya getiriyoruz.
Bizim çocuklar çekime geldi. Nasıldı dedim. Hocam bal kaymak vardı dediler. Galiba işlerden birinde bal kaymak varmış.
Evet, tabii ki, evet.
Böyle bakınca ben de daha önce defalarca Biennale geldiğimde hayrete düştüğüm şeyler olmuştu. Ne bileyim, bir mısır koçanı asılı bir şey. Yani bir metin. İlk bakışta pek anlayamıyorsunuz. O durum sürüyor mu hala ya da o nedir?
Manda sütünden başlayayım. Manda sütü ürünleri, kaymak ve baldan. Ee, bu <laughs> Şöyle ki Biennale'de aslında çok farklı duyulara ulaşmak istedik ve sadece görsel sanatlar alanında çalışan sanatçılar değil, aynı zamanda haberler, dünyadan haberleri aslında farklı duyulara ulaşacak şekilde e, projeleri aslında düşünebilir miyiz sorusu da vardı.
O sütler sonra atılıyor mu? Atılmıyorsa...
Cooking Sections'ın projesi kapsamında da onlar İstanbul'un kuzeyindeki dönüşüm ve yüzyıllardır bu topraklarda yaşayan mandaların nüfusunun giderek azalmasından yola çıkarak bu konuya biraz daha dikkat çekmek, yani yapılan araştırmaları daha görünür kılmak, kesinlikle öyle.
<laughs> Bu arada müthiş bir şeydir manda sütü.
Ve bir manda festivali bile düzenledik bu Kapsamında.
Ha, öyle mi?
Evet.
Bu İtalyanların meşhur peyniri mozzarella genelde en iyi manda sütünden yapılıyor.
Evet, Türkiye'de de üretilmeye başladı hatta.
Dolayısıyla ilgimi çekti. Bienal'de en ilgimi çeken şey bu.
Evet, birlikte gidelim yemeğe. <laughs> Şöyle, Büyükdere otuz beşte Tophane Boğazkesen Caddesi üzerinde Cooking Sections'ın bir e, gerçekten bir muhallebici dükkanı açtılar aslında.
Yani ne oluyor orada, biraz anlatır mısınız? Ha.
Yerel araştırmacılarla çalıştılar ve onların hem araştırmalarının sonuçları bu mekanda sergileniyor, paylaşılıyor. Aynı zamanda da manda sütünden üretilmiş olan muhallebi, kaymak, yoğurt gibi böyle farklı ürünler bu dükkanda satılıyor. Yani biraz hatırlamak ve bu hatırlamanın yolu kimi zaman da o bizde kalan tatlar yoluyla da olabiliyor. Yani o kokusu, manda sütünün kokusu, o yoğurdun kokusu, tadı, ona sahip çıkmak istiyoruz.
Ya da hiç bilmeyene mesela, sen yedin mi çocuğum? Güzeldi değil mi? Gerçekten güzeldir çünkü.
Evet.
Ben de merakla bekliyorum ama <laughs> alabiliyor musunuz dedim. Yok hocam dediler. Alsaydınız bir kutu.
A- ala, evet, aslında orada yiyebiliyorsunuz tabii ki. Almak isterseniz de alabilirsiniz.
Bir metin falan var mı? Yani sadece bir muhallebici değil bu herhalde.
Var. Sadece bir muhallebici değil, aynı zamanda da projeyi anlatan bir metin, araştırmacıların uzun yıllardır devam eden araştırmalarının kısa bir özeti de var. Bir etnomüzikolog da aslında mandalar üzerine yazılmış olan dünyadan şarkıları toparlamıştı. Aynı zamanda da o müzikleri de orada dinleyebiliyorsunuz.
E bu çok güzel bir şey yani sunum aslında, bu bir sunum.
Evet, yani işte Manda Festivali organize ettiğimizde de bir yandan çobanlarla yerel yönetimi bir araya getiren toplantılar düzenlenirken, bir yandan yerel müzisyenlerin konseri sırasında danslar, bir yandan bölgedeki yürüyüşler, Gülinlerin yeni bestelediği bir parçayı ve konseri orada dinlemek tekrar
O festival Bienal kapsamında mı yoksa?
Bienal kapsamında düzenlendi.
Hı.
Evet, on yedi Eylül'de uzun soluklu Bienal projelerinden biri.
Bugüne kadar duyduğum en heyecan verici Bienal projesi diyebilirim. <laughs> Gerçekten güzel ama yani metin şimdi oturdu kafamda. Hani güncele, gerçekten tırnak içinde güncele. Çünkü güncel sanat çağdaş sanatla da karışıyor ya. Çağdaş sanat değil, bu güncel sanat hakikaten. Çünkü gündelik şeyleri sanat eseri haline getiriyor, öyle mi?
Gerçekten hani güncel sanat derken bir örneği de tam bu aslında sağlık krizinin ortasında ben işte hastalar için, hasta yakınları için, sağlık emekçileri için bir şey yapmak istiyorum diyen bir sanatçımız oldu, Maria Lukman. Ve onun kitle için, yani hepimizin bir yandan da ihtiyacı olan o iç dünyamıza dönmek, biraz düşünmek, yavaşlamak, sakinlemek, belki kendi şifa yollarımızı da işte düşünmek üzerine böyle hayal ettiği bir su havuzu vardı. Ve onu Zeytinburnu Tıbbi Bitkiler Bahçesi'nde gerçekleştirebildik.
Metinde de o var. Dağılmış bir Bienal'den söz ediyoruz.
Evet, İstanbul'un on iki farklı mekanına yayılıyor sergiler ve bununla da aslında yetinmiyor. ellinin üzerinde de kitapçı, sahaf, Restoran, kafe, hastane, eczane gibi böyle birçok farklı noktada da Bienal projeleri.
Yani bilmeden de girebilirsiniz aslında.
Tabii ki zaten ümidimiz o. Sadece zaten sergi izleyen izleyicilere ulaşmak değil İstanbul Bienali'nin amacı. Çünkü İstanbul Bienali baktığınızda yarım milyona ulaşabilen ve sanatın aslında hepimiz için gerçekten bir ihtiyaç olduğunu hatırlatmaya çalışan bir etkinlik, bir sanatsal etkinlik. Farklı mahallelere aslında İstanbul Bienali'ni taşımak bir yandan da çok beklenmedik karşılaşmaları da çağırıyor, davet ediyor.
Tam sırası gelmişken mesela şu anda içinde olduğumuz mekan da aslında kapalı olan bir mekanmış.
Evet.
Ee, buranın neresi olduğunu merak edeceklerdir. Nefis bir mekan hakikaten. Evet. Gerçi biraz da tehlikeli duruyor ama.
Özel Merkez Rum Lisesi on dokuzuncu yüzyılda inşa edilmiş olan aslında yoksul Rum çocuklar için eğitim vermeyi amaçlayarak çalışmalarını sürdürmüş olan inanılmaz güzellikteki bir mekanın içindeyiz şu anda. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında okul kapanıyor. O zamandan itibaren de aslında başka bir amaç için de kullanılmıyor.
Özel izinle açtınız herhalde.
Özel izinle evet bu mekanı sergi mekanı olarak kullanıyoruz ve güvenli olan bölgelerini kullanıyoruz. Yani okulun <laughs> bugün <laughs> estağfurullah yok.
Şu anda ben... <laughs> yani ekip ölsün önemli değil. Bal kaymak işin biraz şakasıydı ama başka bahsetmek istediğiniz projeler var mı böyle yine heyecan verici?
Çok heyecan verici projemiz var. Beni bıraksanız ben bütün gün burada <laughs> size Bienal projelerini anlatabilirim.
İşte en heyecan vericilerinden.
Bir şiir hattı projemiz var. Alışılmadık bir şey bir Bienal kapsamında aslında bir şiir hattı projesi görmek dedik.
Nedir o?
Şöyle, Türkiye'den on beş şair davet edildi şiir hattı projesine ve bu Bienalin aslında temel böyle sorduğumuz sorulardan biri haber almanın bu kadar zor ve farklı manipülasyon aslında sistemlerinden geçebildiği bir dünyada bir zamanda Bienal dünyanın farklı coğrafyalarından haberleri, kimi zaman da işte kendi aslında yerel dünyamızdan haberleri bize aktarabilmenin farklı yollarını bulabilir mi? Bir yandan da bunu yaparken işte farklı duyulara ulaşarak haber paylaşabilir mi?
Tam olarak ne yapıyorlar?
Şöyle şairler, haberci şairler de diyebiliriz onlara. Her ay bir şiir yazdılar.
Siz şiir hattı deyince ben Aksaray'dan Eminönü'ne on tane şairi dağıttınız <laughs> zannettim.
Ama şöyle şiir hattı dememizin sebebi tam da bu sebeple. Şu anda hayatta olmayan ama her daim bize konuşacağını düşündüğümüz Nazım Hikmet ve Faiz Ahmet gibi şairlerin de şiirlerini bir araya getirerek sadece bu şiirleri dik, işte kimi zaman böyle performanslarla şiir okumaları karşınıza bir vapurda ya da sokakta yürürken çıkabiliyor ya da işte bir yanda bir dükkanın önünden geçerken bir şiire rastlayabiliyorsunuz, duruyorsunuz ve okuyorsunuz umarım.
Peki bu iş kimin işi?
Ortak bir çalışma gerçekleşti. Yani küratörlerin fikriydi böylesine bir şiir hattı projesini yapmak. Danışmanımızı davet ettik. Sonra bir editörümüz var. Sonra şairler. Sonra bu şiirleri işte ev sahipliği yapan birçok mekan. Bir de şiir kafemiz oldu. Kurtuluş'ta Nostalji Kafe'de Bienal mekanların arasında bu şiir hattı programına ev sahipliği yapan bir mekan oldu. O anlamda böyle hep Projelerin fikirlerini ve yansımalarını farklı formlarda nasıl daha geniş bir izleyici ya da okuyucuyla buluşturabiliriz diye sorduk bu süreçte.
Başka?
Bu Bienal'in belki hani böyle kente demin yayıldığından bahsediyorduk. on iki farklı mekanımız var. Taksim Meydanı'nda belki hiçbirimizin çok da dikkatini çekmemiş olan böyle bir yeraltı tünelini kullanıyoruz. Metro A Ş'nin yaklaşım tünelini ve orada bir Carlos Casas'ın inanılmaz etkileyici bir çalışması yer alıyor. Beyoğlu hattında devam edecek olursak Saha Stüdyo'yla bu Bienal'de farklı bir işbirliğimiz var. Saha Derneği Türkiye'den sanatçıların uluslararası sergilere katılımında üretimlerini destekleyen bir kurum. Aynı zamanda da Saha Stüdyo'da da Türkiye'den sanatçılara bir stüdyo alanı vererek onların aslında belirli bir dönemde o atölyede çalışmalarını mümkün kılıyorlar. Biz bütün bu süreçlerden bahsederken, uzun soluklu aslında araştırmalardan bahsederken sanatçıların üretim süreçlerini de Bienal izleyicisiyle buluşturmak istedik.
Ha, görüyorlar onu da.
Saha Stüdyo'da bu mümkün oluyor. Orada stüdyoya davet edilen sanatçıların aslında ne tür çalışmalar yürüttüklerini, yani bir işi sergide görmeden evvel biraz arka planını, o araştırma ve üretim aşamalarını görebiliyorlar. Daha sonra Perform İstanbul'da, Galata'da bulunan Türkiye'deki performans aslında sanatı alanında çalışan kişileri desteklemeye hedef edinmiş bu mekanda Elif Öner ve Evrim Kavcar'ın çalışmasını görüyoruz. Hassas Sesler Sözlüğü. Bu sözlükte de böyle şu anda içinde bulunduğumuz mekanda birbirimizin sesini duyuyoruz ama bunun dışında da dışarıdaki yaprakların rüzgarla birlikte çıkardığı sesi duyuyoruz. İçeriden izleyicinin sesi geliyor yavaştan. Küçük belki bir böceğin yürüyüşünü duyuyoruz. Kimisini farkında olarak duyuyoruz, kimisini çok da tanımlamadan duyuyoruz ve kentte de böyle aslında karşımıza çıkan birçok ses var. Bu sesleri tanımlamaya hem kişisel hafızamızı hem kolektif hafızamız üzerine biraz bizi düşünmeye davet eden, çok gerçekten heyecanlandıran bir projede bu mekanda. Bu Bienal'de ses üzerine çalışan birçok sanatçı var. Çinili Hamam'da, ki Çinili Hamam'da bir Mimar Sinan hamamı ve orası da on iki senedir aslında kapalı olan bir hamam ve gelecek sene hamam olarak çalışacak, gerçek bir hamam olarak. Aynı zamanda da bir müzesi de olacak. Çünkü hamamın restorasyonu sırasında çıkan bir takım arkeolojik objelerin sergilendiği, teşhir edildiği bir müze de planlanıyor. Ve biz de bu arada kalan sürede bu mekanı Bienal sergi mekanı olarak kullanarak iki ses yerleştirmesine burada yer veriyoruz. Küçük Mustafa Paşa Hamamı'nda, Balat'ta bulunan diğer bir hamamda, geçen Bienallerde de kullandığımız bir mekanda Tarık Atui'nin bir ses yerleştirmesi var ve aynı zamanda da Tarık Atui'nin projesi kapsamında çocuklarla ve gençlerle atölye çalışmaları ve can kulağıyla dinlemek atölye çalışmaları bu mekanda gerçekleştiriliyor.
Bize de lazım, bizim ofise de o çok gerekiyor.
Evet, <laughs> hepimize lazım.
Asya kıtasındaki mekanlarımız tabii ki çok önemli. Müze Gazhane geçen Ağustos ayında İ B B tarafından açılmış olan ve gerçekten böyle Asya kıtasında çok özlenen, aranan bir kültür, sanat alanı. Aynı zamanda da gerçek bir kamusal alana da dönüştü. yirmi dört saat açık kütüphanesi, iklim krizi müzesi, tiyatro salonuyla beraber bizim de hem sergi mekanlarını kullandığımız hem de açık havada aslında çeşitli çalışmaları paylaştığımız bir mekan. Gazhane'nin yanı sıra Asya kıtasında on sene evvel aslında Suriye'deki savaştan zorunlu olarak göç ederek burada göçmen sanatçıların da bir buluşma noktası haline gelmiş olan Art Year'la bir işbirliğimiz var. O mekanda da çeşitli hem programlar gerçekleştiriyoruz hem de bir işin gösterimini yapıyoruz. Yani böyle İstanbul'un aslında farklı mekanlarına, farklı mahallelerine yayılarak bir yandan da İstanbul'da özellikle yaşayan izleyiciler için yavaş yavaş, sakin sakin bu mekanlardaki sergileri izlemeleri, zamanlarını almaları, aynı zamanda da hazır bu mahallelere gitmişken aslında orada vakit geçirmelerini umuyoruz, tavsiye ediyoruz.
Her tarafında. Evet, yani sadece sanat olarak değil, burayı görmüş olmak bile aslında başlı başına iyi bir şey.
Kesinlikle. Yani İstanbul çok zengin bir kültürel tarihi dokuya sahip. Sergi zamanında bile olsa yaklaşık iki ay boyunca bu mekanları görmek, izlemek, tarihlerini hatırlamak için bir vesile oluyor.
En önemli soruya gelelim. Bizim seyircilerimiz çok sever. Kaç paraya geziyoruz buraları?
Giriş ücretsiz.
Giriş ücretsiz.
E, giriş ücretsiz.
Ücretsizse hemen gelirler bak.
iki bin on üç yılında Fulya Erdemci'nin küratörlüğünü gerçekleştirdiği Anne Ben Barbar Mıyım sergisiyle birlikte bu kararı almıştık ve Koç Holding'in desteğiyle Bienal sergileri, evet Bienal gerçekten girişin ücretsiz olmasının izleyici sayılarında müthiş bir katkısı oldu.
Çünkü nereden para kazanıyorsunuz sorusu geliyor. Oldu mu?
Yaklaşık yarım milyona yakın izleyici geçen Bienal'de bizimle buluşmuştu umarım.
Tek sponsor mu Koç Holding yani?
Koç Holding iki bin yediden iki bin otuz altıya kadar bu sene yirmi senelik anlaşmamız otuz seneye uzadı. Devam ediyorlar. Yani çok uzun soluklu artık bir ortak diyebileceğim bir sponsor. Koç Holding dışında birçok hem sponsor, şirket, kurum ve destekçi de var.
Ana sponsor. Peki bir şey soracağım. Bu benim merak ettiğim şey. Bizim Bager Akbay'la bir sanat programımız da var. Hep sanat meselelerini konuşur ve hep kavga ederiz. Sizin C V'nize çok kısaca baktım. Aslında siyaset bilimi, sosyoloji okumuşsunuz. Evet. Sanat denince herkesin anladığı şey başka oluyor. Yani kimisi evine astığı bir manzaraya sanat derken bir başkası işte bal kaymağı sanat diyebiliyor. Fakat benim şöyle bir merak ettiğim durum var. Son otuz yıldır bu güncel sanat meseleleri sosyolojiye çok bağlandı. Genelde hep sosyal meseleler konu ediliyor. Hatta temaları vardı bu Bienal'in. Hani belli bir teması olurdu, atıyorum göç olurdu, bir şey olurdu. Belli bir tema vardı. Bu sene o yok ama yine de bakıyorum sosyoloji ağırlıklı bir şey. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Haklısınız, yani aslında sanatın tek bir amacı olamaz. Yani o yüzden bugün üreten tüm sanatçılara böylesine sosyolojik sonuçta bağlar, referanslar Kullanmalarını belki bekleyemeyiz ama şu anda günümüz sanatında sanırım dünyanın içinde bulunduğu durum, kriz, çıkmaz, açmaz, ister istemez sanatçıları da aslında bu meselelerle ilgilenmeye, dertlenmeye ve kendi dertlerini, meselelerini sonuçta sanatsal pratiklerine yansıtmayı da beraberinde getiriyor. O anlamda bazen anlayamadığımız, yani pragmatik verilerle anlayamadığımız, anlamakta uğraştığımız konularla ilgili olarak sanatçılar bambaşka bir perspektiften yaklaşabiliyorlar. Ama sanatın rolü hiçbir zaman didaktik değil bence. Yani o anlamda böyle bir anda bir, bir çözüm getirebilecek bir alan değil sanat. Ama duygularımıza hitap etmesi, bizi coşturabilmesi, kızdırabilmesi, üzü, üzebilmesi kimi zaman, kimi zaman da mutluluktan havalara uçurabilebilecek böyle bir güce sahip.
Peki siz sanat eğitimi almamanızı bir eksiklik olarak yaşadınız mı yoksa?
Ben aslında sanat eğitimimi Biennale'de çalışarak aldım diyebilirim.
E, on dört yılda.
Yani yirmi seneye yakın bu alanda çalışıyorum. Sanatçılardan çok şey öğrendim. Tüm stüdyo süreçlerini, işte üretim süreçlerini deneyimleyebildim. Kolaylaştırıcı olabildim. Yani
Onu da soracağım. Yani sanatçı deyince aklımıza hep şey gelir ya, böyle huysuz bir adam ya da kadın işte <laughs> atölyesinde, öyle bir şey yok aslında. Nasıl insanlar bunlar?
tek bir bence sanatçı tipi yok. Nasıl hepimiz birbirimizden farklıysak sanatçılar da aynen öyleler. Ama çok fazla hayal gücü aslında geniş, beni düşündüren, birçok aslında farklı konuyla çok farklı şekillerde ilişki kurmamı sağlayan, oyun oynayan sanatçıyla beraber çalışma şansım oldu.
Aslında oyun oynayan.
Her Biennale'de farklı bir küratörle birlikte çalışmanın da getirmiş olduğu müthiş bir deneyim de var. Her bir küratörün sözünü ettiğiniz o temayı, kavramsal çerçeveyi, dile getirme biçimi, yolları, sanatçılarla birlikte çalışma yöntemleri çok değişiyor küratörlerin. Bunu deneyimlemek ve bütün bu süreç içerisinde de benim için doğru olan ya da daha iyi hissettiğim yolları deneyimleme fırsatı bulduğumu söyleyebilirim.
Peki bu yirmi yıl içinde hiç ya bu acaba sanat mı yoksa <laughs> kandırılıyor muyuz dediğiniz oldu mu?
Bu sanat mı sorusu sıklıkla duyabildiğimiz bir soru sanırım.
Ben de onun için soruyorum.
Evet, sanatçıların farklı formları denemeleri beni heyecanlandırıyor ve onlar o çalışmalarını ortaya koyduktan sonra artık izleyiciye kalıyor bunun değerlendirmesini ya da deneyimini yaşa- yaşamak diye düşünüyorum.
Ama sizin hani profesyonel olarak şüpheye düştüğünüz bir an oldu mu hiç, onu merak ettim.
Spesifik bir örnek gelmiyor ama tabii ki hani öylesine yoğun başvuru sürecinden geçtikten sonra kimi başvuru için biraz daha emek harcanabilir dediğimiz durumlar olabiliyor.
Bir kendimi sorguladım. Deminki konuda Picasso'ya çok eleştiriler oluyormuş. Hiç sosyal mesaj vermiyorsun diye. Sonra o Guernica'yı yapıyor ya ama yine beğenmiyorlar yani bu sanat falan.
Evet, evet, evet.
Yani bu tartışmalar tabii hiçbir zaman bitmiyor.
Bitmez.
Şimdi buradan bakınca Guernica'yı biz o bağlamıyla okumuyoruz. Onu sadece bir tablo olarak görüyoruz ama aslında o da o zamanın güncel sanatı olarak nitelendirilebilir.
Evet.
Evet arkadaşlar, yirmi Kasım'a kadar bedava olarak çeşitli mekanlarda sanatı yaşayabilirsiniz. Harika bir sohbetti. Teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim. Benim için de çok keyifliydi.
Sanatla kalın diyoruz.
Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.